Dünyanın en büyük 12 mafya kuruluşu Türkiye'de denirse ne dersiniz? Peki bunu İçişleri Bakanı Sayın Soylu söylerse ne dersiniz? Ya 20 yıldır iktidardasınız, nasıl oluyor bu demez misiniz? Var mı böyle bir şey dersiniz? Dünyanın bakın en büyük Türkiye'de Azerbaycanlı bir mafya lideri öldürülüyor. Azerbaycan bu adamı kabul etmiyor. Türkiye'de bu adamın mezarı var ama normal mezar değil, anıt mezar yapıyorlar. Türkiye'de kırmızı bültenle aranan birileri var. Valilikten silah ruhsatı alıyor. Türkiye'de kırmızı bültenle aranan birisi var. Mesela Yozgat valisiyle haş sohbet ediyor. Fabrika açıyor. Hollanda'da kırmızı bültenle aranan birisi Türkiye'de pizza zincirleri açıyor. Yahu İçişleri Bakanı'na sormak lazım. Gerçekten. LGBT'ler, MGBT'ler bizi gay yapmayacaklar diyorsunuz da kurşun sıkıyorlar götümüze. Millete yani bu başlangıç, daha bu başlangıç yani. Söylenen o ki Meksika'nın en büyük mafya kartelleri Türkiye'de ev bakıyorlar diyorlar. İçişleri Bakanı gerçekten LGBT'lilerle uğraşacağına bunlarla uğraşsa nasıl olur? Ne dersiniz? Kahveler nasıl? Benim valla bayağı korkutucu bir fal çıkıyor gibi geliyor içimden. Gerçekten LGBT mi, mafya mı? Yani ikisi de sizi kıçınızdan vurur. Biri gebertir, biri Allah bilir artık. Kişiliğinize bağlı. Ama yani ikisi de olmasın kardeşim ya. Ama en önemlisi benim çocuğumla yemek yediğim yerde silah kullanılmasın diyorum. Ne dersiniz?